Ki işte dedi come on please. Bu metro olaylarını bahsetmek istiyorum. Çünkü metroda benim başıma birçok defa olay geldi ve ben bir olayda gerçekten çok korktum. Bastonuyla bir vurdu adamın kafasına. Adam düştü böyle, bir baktık adama, elinde sonra gördüm arkadaşlar bıçak. Böyle insanlar da tedirgin oldu, hissettim. Dedim dikkatli olun, adamın bıçağı var. Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yürüyüş yapmak için biraz rahatsızım, o yüzden kafeye oturayım dedim. Herkes kafeye geldi. Hava güneşli ya. Utancımdan ölmezsem. <laughs> Bugün Portekiz güvenilir bir ülke mi? Başıma neler geldi onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Portekiz Avrupa ülkeleri arasında en güvenilir ülkelerden biridir arkadaşlar. Bunu her gelen insan söylüyor. Ben de <laughs> söylüyorum. Ve internete de baktığınız zaman zaten gerçekten neredeyse en güvenilir ülkelerinden biri diğer ülkelerle karşılaştırınca. Ay Portekiz'de hiçbir şey olmuyor. Portekiz'de hiç böyle e, taciz, işte öldürme, e, çalma olayları ol- oluyor arkadaşlar. Kötü insan her yerde kötü bu arada. Hani hiç buradan şey demeyeceğim, e, burası çok güvenli, orası güvensiz. Bunları e, maddelere ayırdım ben. Çünkü zaten videolarımda da söyledim. Ben e, İngilizce öğretmen olarak çalıştığım dil okuluna üç okula da giderken sürekli vasıta değiştiriyordum. Yani otobüs, metro ve son yılda tren eklendi. Bizden başıma birkaç şey geldi. Onları anlatacağım size. İlk olarak geceleri dışarı çıkma meselesinden başlamak istiyorum. Özellikle de bir e, kadın olarak baktığımız zaman bizim için geceleri dışarı çıkmak çok korkutucu. Çünkü maalesef e, ben Türkiye'deyken gerek üniversitede gerek kendi şehrimde hava dışarı çıktığında direkt yani ailem tarafından arandığında sen hani hemen eve geliyorsun, hava karardı, e, şöyle olur böyle olur, hep korkuyla büyütülmüşüz ve zaten haberlerde de görüyoruz yani maalesef neler neler olduğunu. Buraya geldiğimde de tabii bu korkuyla birlikte geldim. Fakat daha sonrasında işte direkt festivaller olsun ya da işimden dönerken çok tenha yollar vardı. Yani metrodan çıkıp evime gidene kadar, hatta bir vlogum da var. Ee, onu buraya koyarım. Selam. Sonunda yani eve de oradan eve dönüşüm yani saat dokuz buçuk on ve ben tabii ki de ürküyordum. Sonra zamanla baktım ki dikkatli olacağız ama hiçbir şey olmuyor yani gayet e, bir yürüyüşe bile gitmek istediğim zaman, dışarı çıktığım zaman diğer insanlar da yürüyüşte. E, tabii belalı tipleri falan görüyorsunuz ya da böyle sıkıntı, zaten oradan yolunuzu değiştiriyorsunuz. Ben değiştiriyordum. Burada herkes kendi halinde, hiçbir şekilde yani ne duydum ne başıma geldi. O yüzden kendimi gayet ben e, geceleri burada dışarıda yürürken çok güvende hissediyorum. Herhangi bir taciz olayı yaşamadım. Yani bir e, otobüste rahatsız edilme ya da bir erkek tarafından sıkıştırılma ya da e, hiç başıma gelmedi çok şükür. Yani Türkiye'de <laughs> birçok defa başımıza geliyor maalesef. Burada sadece e, Bir şey oldu. O da trenden ben e, sabahın yedisinden işte okula gideceğim cumartesi günü. Şimdi Porto'da yaşayanlar bilir. Porto'nun göbeğine arkadaşlar metro koyuyorlar. Sanki çok ihtiyaç varmış gibi. Bildiğiniz yolun ortasından metro geçecek. Oradan da tren istasyonuna, işte São Bento tren istasyonuna gitmek için işte bir arayol bir şey yapmışlar. Ee, mecbur oraya işte gitmek zorundasınız. Rampadan giriyorum, indim. İndim böyle döndüm. Orada da barlar falan var böyle. Cumartesi sabah ya, insanlar cumadan içiyor, zıkkımlanıyor ve sapıtıyorlar yani. İşte ben gidiyorum yoluma, yani sonuçta treni yakalamam <laughs> lazım arkadaşlar, yürüyorum tamam mı? Bir tane bir çocuk içmiş yani, bunlar gençler. Ben yürüyorum yoluma, dedim bak bu bana karışmasın, hissettim yani. Trenlere gitmek için kapılar var. Tam geçiyorum abi, bu bir şey diyor arkadan, benim de kulaklığım var. Teyze bana bakıyor. Bu bana dokundu böyle. Dedim git buradan, hani Portekizce now dedim işte, hayır.
Bana now now diyor. Yok kalk.
Sonra ben yürüyorum, devam ediyorum tamam mı? Bu zorladı böyle, dedi ki işte dedi come on please. Ben bunu gördüm, git dedim başımdan. Hemen gitti. Çünkü biliyor ağzına ederdim ben orada. Hem güvenlik görevlisi var hem de yemez yani. Orada yine bir e, nabzım falan yok. Ben dedim sabah sabah tövbe tövbe git başımdan nereden. Bu sadece başıma geldi. O da taciz falan değil. Diğer bir demek istediğim mesela bu olaydan benim gözlemlediğim e, dışarıda falan böyle takılırken özellikle cuma cumartesi geceleri ayrıca yani iğne atsan yere düşmez. E, baktığım zaman orada insanları gözlemlediğim zaman bu rıza olayı burada gerçekten kaideye alınıyor. Yani nasıl? Mesela biri size gelip kadın veya erkek fark etmez herhangi bir şekilde bir teklif ettiğinde ya da genel olarak sizden hoşlandığında ya da bir şey olduğunda bir teklif edilir ve siz hayır dediğinizde bu anlaşılıyor. Yani hayır, hayır demektir. Bir naz ya da ay bu benden hoşlanıyor, ben buna tekrar üstüne gideyim asla yok. Benim başıma da geldi ve hayır dediğim zaman asla üstüne bir ama böyle şöyle olmadı. Ee, bu, bu güzel bir şey yani benim gözlemlediğim bu arada. Diğer e, insanların başına gelenleri bilmiyorum. Bu benim başıma gelenler. Burada hayır, hayır demektir. Bu metro olaylarını bahsetmek istiyorum. Çünkü metroda benim başıma birçok defa olay geldi ve ben bir olayda gerçekten çok korktum. İlk olarak ilk e, bu metroda korktuğum an bu São João'nun e, São Pedro herhalde e, Povoa'da olanı. Yani aynı bayram farklı yerlerde farklı günlerde kullanıyor. Bu e, dini bayramlar ama insanlar tabii partiliyor falan dışarıda böyle. Başka bir yerden, burası da başka bir yere de.
O günlerden biri hafta içine denk geldi. Ben arkadaşlarımla orada e, olmak için gittim. Sonra dedim benim yarın dersim var. Benim uyumam lazım. Son metroda on ikide. Neyse arkadaşlar biz bindik, herkes metroda, tamam mı? Bir tane yaşlı adam vardı. Bir tane de belalı bir tip adam. Maalesef evli ve maalesef çocuğu var. Adam şurada. Bak ben ortadayım. Yaşlı adam da arkamda. <laughs> Ben tam ortadayım. Bu belalı adamın çocukları da çok ses yapıyor. Ya çocuk yapar. Yani bizim de yeğenimiz var. Çocuk ses yapar şu bu. Şimdi bu yaşlı adam çok yaşlı olduğu için sesli olarak yakınmaya başladı. Belalı adam da sataşmak için yer arıyor ya. İşte ilk kadın böyle şey diyor, anlıyorum tabii. İşte diyor çocuk yani ses yapar yani, şöyle yapar yani. Adam da bak şöyle bir triplere girdi, yapacağım şimdi böyle yapıyor. Ha? Ha? Sen ne diyorsun? Bak Portekizce'den. <laughs> Ha? Ne diyor? Ha? Adam da ya yaşlı amca. Bir sus sus abi sus sus değil mi? Elinde baston var böyle bir şey tam sonra yemin ediyorum ne oldu hatırlamıyorum ama tam böyle bu adam böyle bastonu kaldırdı. Üstlerine gitti, tamam mı? seksen beş yaşındaki adamdan bahsediyorum. Abi üstlerine gitti. <laughs> Abi benim Yusuf Yusuf'um, tamam mı? Adam genç adam zaten otuz beş yaşında delikanlı böyle. Abi bunu bir gitti. Bastonuyla bir vurdu adamın kafasına. Adam düştü böyle, bir baktık adama kanlar içinde böyle kan akıyor. Tamam. Adam da ağlamaya başladı. Yaşlı adamın bir tane de arkadaş gibi bir şey vardı ya da onunla aynı yaşıt. Bu adam da delikanlı adama sataşıyor böyle, sen ne yaptın ne yaptın falan. Bu adam sonra tabii e, metro hareket etti, tamam mı? Bir sonraki durakta hemen indi zaten. Anam biz ne yapacağız, herkes çok içinde. Sonra e, arkadaşlar vardı, genç insanlar vardı, tamam mı? Çok tatlılardı. Bir tanesi hiç unutmuyorum. Peçete falan çıkardı işte, peçetesi olan var mı falan. Sonra acil durum şeyi var metrolarda. Onu şey yaptı, tamam mı? Metro durdu. Ta oradan metro şoförü geldi. Metro şoförü. Metro sürücüsü geldi. Dedi ki ne oldu falan. Çünkü adamın saatinde yetişmesi gereken şeyler var tabii. İşte biz de dedi böyle böyle oldu. Adam kanlar içerisinde yaşlı ölecek yani. Adam ağlıyor, içiniz yani gider. Yaşlı canı acıyor, tamam mı? Her yer kan içerisinde arkadaşlar. Sonra e, adamı dışarı aldılar. Ambulans çağırdılar. Adam çünkü metro sürücüsü dedi ki yani gitmem lazım. O da haklı bir şekilde. E, bayağı ilk başıma bu geldi. Bundan çok korkmuştum. İkinci bir başıma gelen bu yine e, okuldan dönüyorum. Zaten benim okuldan dönmelerim <laughs> bitmez. Dersim dokuzda bitti. Otobüsü dokuza beş geçe yakaladım. Hani dokuzu beş geçeden metro istasyonuna gidene kadar zaten trafiğe bağlı olarak işte dokuz buçuk gibi metrodayım. Bu, Bulhão. Bir tane adam. Yine. Adam zaten belalı yine kapşonlu, tamam mı arkadaşlar? Bu herkese karışıyor. Çocuğu var ya, Kız arkadaşın yanında nasıl nasıl böyle böyle ateşliyor. Ateşliyor, tamam mı? Çocuğa sataşmak istiyor. Çocuğu da seviyesi Allah'tan iyi ki durdurdu. Yani diyor ki boş ver falan. Çünkü adamın da elinde sonra gördüm arkadaşlar bıçak var. Neyse bu Allah kahretmesin benim bineceğim metroya bindi. Allah kahretmesin. Nasıl biliyor musun? Ee, orada kapı var. Metro kapısı. Adam şurada, ben de buradayım yani. Ben her zaman zaten biliyorsunuz e, şapkam var. Tamam mı? Şapkamı takmışım ama adamı şöyle gözlemliyorum. Çünkü gördüm ben adamı. Adam böyle herkesle, özellikle genç kızlarla konuşuyor, tamam mı? Böyle sataşıyor yani, ne yapıyor, ne ediyor. Abi ben kalktım bak. Geriye gittim. Adam da kalkıyor bak. Oturmuş kalkıyor geliyor. Böyle yavaş yavaş adam da beni takip etmiyor tabii. Yani insanlara sataşıyor böyle. Oturuyor, konuşuyor. Ben de zaten herkes bıçağı gördü. Ben de giderken dedim ki böyle insanlar da tedirgin oldu hissettim. Dedim dikkatli olun, adamın bıçağı var. Böyle herkes tabii korktu. Herkes böyle şey kapıya doğru yanaşıyor yani geriye gidiyor. Ben dedim haydi artık benim evime geleyim de ineyim artık. Ben indim tamam mı sonunda. Şükür adam da inmedi. Ertesi gün yine <laughs> metro istasyonuna geldim. Porto Trindade. Orada güvenlik görevlileri oluyor ya da polisler. Ya dedim çok pardon. Adamın fotoğrafını da çekmiştim dedim. Şöyle şöyle bir olay oldu. Adamın bıçağı vardı dedim. Şöyle böyle. Onlar da böyle bir şeyler dedi. Yani dedim ben yine de söyleyeyim. Bunu görürseniz dedim bu adamın bıçağı var. Onun haricinde e, tabii ki de her zaman dikkatli olmakta fayda var. Trindade'de işte çok kalabalık yerde de Porto'da özellikle. Porto merkezde yani sürekli mesela ben e, telefonum, cüzdanımı çantama, çantamda önümde de merkeze gittiğim zaman özellikle ceketimin cebine koymam. Ya da böyle direkt hissedebileceğim yerlere koyarım. Ya da böyle çingenelerin uzattığı bir kart var böyle. O tipik her yerde İstanbul'da da başıma gelmişti. Hani al falan böyle. Ya da biri böyle bir anket için geldiğinde biliyorum para isteyecekler yani. Yok diyorum, teşekkür ederim yani gerek yok. Bunlar bazı klasik şeyler dünyanın her tarafında olan. Genel olarak baktığım zaman yani Portekiz'e rahat, gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Güzel. Benim deneyimlerim iyi yönde. Benim yorumlarım iyi yönde. Evet, bu videoda Portekiz'in güvenilir bir ülke olup olmadığını kendi deneyimlerimden bahsettim. Başıma gelenlerden bahsettim. Umarım e, eğlenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere. Bay bay.